Hamileymişim.
Şevket bir kuyu kazdı kendine. Maalesef kendi boyuna göre de kazmadı. Hepimiz yuvarlandık içine.
Beni seviyor musun? Ben de canım. Ben de seni çok seviyorum.
Şevket'le beraber değilse bana da Hayriye demesinler. Ne yaptın sen kızım?
Şevket ilk defa benden bir şey istedi anne.
Aldıracak mısın? Abin istemiyordu ki zaten.
Ne münasebet.
Hemen kestirip atma canım.
Benim yüzümden mi?
Ne senin yüzünden mi?
Benim yüzümden mi ayrıldınız?
Bizim oğlumuz hırsızlık yaptı Hayriye. Çaldı çöktü başkasının parasını. Şimdi biz de dilenci gibi el mi açalım el aleme?
Kaç para istiyorsun?
Anlamadım.
Davadan vazgeçmek için ne kadar istiyorsun?
Evimi ocağımı, yuvamın sıcağını, yarimin kucağını bıraktım. Her günahın tadına, dünyanın batağına
Yaprak Dökümü yeni bölümüyle Çarşamba akşamı Kanal D'de.